Hepiniz Tire Belediyesi Çocuk Korosu'nun Şef Burcu Orbahçe yönetiminde hazırlamış olduğu Türk Halk Müziği konserimize hoş geldiniz. Şimdi de tabii ki alkışlarınızla karşınızda Tire Belediyesi Çocuk Korosu sahnede. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece.
Uzun kamışlar, ucunu budamışlar. Uzun uzun kamışlar, ucunu budamışlar. Benim ela gözlümü askere yollamışlar.
Efendim, teşekkürlerini sunmak üzere Kültür ve Sosyal İşler Müdürümüz Sayın Nihal Savran'ı sahneye teşriflerini arz ediyorum.
Bütün hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Hepsine gönülden öpüyorum.
Sayın Belediye Başkanım, öncelikle teşrifleriniz için çok teşekkür ederiz. E, ve siz değerli velilerimiz, e, çocuklar kadar sizlerin de çok emeği var. Çünkü sabırla her hafta çocukları buraya getirdiniz. E, biz aşağıda çalışırken siz yukarıda beklediniz. E, bunlar hep emek gerektiren şeyler. Yani burada bir saat sergiliyoruz ama biz aylarca çalışıyoruz. E, çocuk koromuzda ilk salon konserimiz bugün oldu. Geliştirdim ve müzik öğretmeni oldum. İnşallah e, bu korodan da güzel müzik öğretmenleri çıkar. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Sıradaki el kaldıran Burak Bey'deyiz.
Teşekkür ederim.
Siz de buna